Balkanlar'daki Türk Edebiyatı'nın genç ve dinamik mecrası Bağlar'ın beşinci sayısı çıktı.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı himayesinde yayımlanan ve her sayısında okur ve yazar kitlesini genişleterek Balkanlar'da Türkçenin ve Türk Edebiyatı'nın önemli bir mevzisi haline gelen Bağlar, yeni sayısında İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında hayatını kaybeden Gazzeli şair ve yazar Refaat Alareer'in Sen Yaşamalısın, Hikayemi Anlatman İçin dizelerini kapağına taşıyarak okurlarını selamlıyor. Beşinci sayısında da Balkanların dört bir yanından kıymetli genç yazarların durağı olan Bağlar Dergisi, Balkanların edebiyat, kültür ve düşünce dünyasındaki yerini yükseltmeye devam ediyor. Müstakil deneme, öykü ve şiirlerin beraberinde Balkanlardaki Türk edebiyatının genç yazarlarıyla yapılan söyleşilerin de yer aldığı yeni sayıda, Y T B'nin Soydaş Edebiyatı Destekleme Programı kapsamında kitaplarının yayımlanmasına destek verdiği Balkanların genç yazarları, ilk kitap heyecanlarını ve yazarlık serüvenlerini Bağlar yazarlarından Hüseyin Mehmet'e anlattı. Geçtiğimiz yılın Ekim ayında Kahramanmaraş'ta gerçekleşen Genç Yazarlar Akademisi'nde bir araya gelen Bağlar ve Telve dergisinin yazarlarının ortak gerçekleştirdiği Edebiyat Bize Burada Yardım Edebilir Mi konulu oturumda ise insanoğlunun dünya macerasında edebiyatın yeri ve anlamı irdeleniyor. Ek olarak yazarlarımızdan Mehmet Yasir Cebeci, Nada Dosti ve Emine Arıkan aynı akademi sürecinde Kahramanmaraş'ın kayıplarına ve acılarına rağmen iyileşmekte olan çehresine dair izlenimlerini Bağlar'ın beşinci sayısı için kaydettiler. yedi Ekim'den bu yana süren İsrail saldırıları nedeniyle Gazze'de yaşanan acılara da sessiz kalmayan Bağlar yazarları Kudüs Bizim Neyimiz Olur, Gamzelere Yuva Yapmış Toz Taneler, metinleri ve Tevakku ve Özgürlük Kısrakları şiirleriyle Filistin ve Gazze'ye dair duygu ve düşüncelerini Bağlar okurları için kaydettiler. Tüm bu renkli ve zengin içerikleriyle Bağlar, Balkanlardan Balkanlara, Balkanlardan Filistin'e ve Türkiye'ye kıymetli bakışları ve analizleri içeren yeni sayısını iftiharla takdim ediyor.